Ananı ananı sik ananı siktim ananı siktim çocuk.
<laughs> Cevaba bak ya.
Wheatley Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hexxit oynuyoruz. Daha doğrusu Hexxit'e başlıyoruz arkadaşlar. Hexxit nedir? Kim yapmış bunu? İşte ne işe yarar? Minecraft'tan farkı nedir gibi sorular. Şöyle bir değinelim arkadaşlar. Hexxit bir mod paketidir. Daha doğrusu size şöyle açıklayayım ben arkadaşlar. Nerede o? Teknik diye bir şey vardır arkadaşlar. Mod paketi vardır. Daha doğrusu oyun klasörü gibi bir şeydir bu. Bunun içinde arkadaşlar bir sürü Minecraft'la alakalı bir sürü modlu oyun bulunur. Bir sürü modlu oyun bulunur. Bunlardan biri de Hexxit'tir. Hexxit kaleleri fethettiğiniz, içinde 68 mod olan bir oyundur. Yani Minecraft'ın alt bölümü gibi bir şey. Yine tamamen Minecraft ama sadece modlar falan var. Şöyle göstereyim. Bir sürü mod var. Şöyle bir sürü mod var falan falan.
Inter Milan.
Ondan sonra şöyle bizim açtığımız server. Şöyle göstereyim. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Şunu silelim de ben önceden bunlar kim açtı ya? Bunlar kim açtı ya? Evet, şöyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi Hexxit'te eğer yeniyseniz, Hexxit'te ne yapacağınızı bilmiyorsanız, Hexxit'i normal Minecraft gibi oynuyorsanız size bazı tavsiyelerim var. Bu tavsiyeleri size söyleyeceğim arkadaşlar. Siz de isterseniz uyarsınız bu tavsiyelere, istemezseniz uymazsınız. Bunun dışında evet, önceki videomda dediğim gibi sesli video gelecek demiştim. İşte geldi arkadaşlar. Çünkü kulaklık ve mikrofon yoktu. Şimdi gittik aldım. Yani gittim aldım arkadaşlar kulaklık ve mikrofon. Yani öyle yani. Allah Amazon'a attı. Yani şöyle söyleyeyim. Ben bir dakika şu video ayarlarını bir kısayım da. Ha, tamam. Tamamdır arkadaşlar. Onun dışında başka bahsetmem gereken bir şey var yok diye düşünüyorum. Eğer aklıma gelirse şu an oyun aşırı derece kasıyor arkadaşlar. Bunun nedeni zaten ilk başlarda hep böyle oluyor. İlk başlarda hep böyle oluyor. Kusura bakmayın. Allah Allah, oyun dondu ya.
Bir dakika arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Oyun dondu, lanet oyun. Ah, ağaç lazım. Ben bir odun daha kıralım. Ve arkadaşlar en sevdiğim özelliklerinden biridir. Şimdi göreceksiniz. Hexxit'in, Tekkit'in, ya öyle diyeyim. Bakın şimdi. Ağacı en altından kırmaya başladığınız zaman arkadaşlar ağacın şöyle diyeyim, bir blok, yani şu bloğu var ya, şunun yanındakiler, çaprazındakiler falan değil. Bu kırdığınız bloğun üstündeki bütün ağaçlar düşer. Tabi baltanızın dayanıklılığına bakar. Benimki tahta olduğu için büyük ihtimalle şuraya kadar falan gelir. Üçüncü katını diyeyim ben şöyle, belki. Oraya da gelmeyebilir. Bayağı zor kırılıyor. Bayağı demeyeyim de biraz zor kırılacak. Ama bakın şimdi baltam da kırılacak. Ana. Oyun dondu. Ha tamam. Kusura bakmayın, ben karıştırmışım. Bütün şeyler geldi gördüğünüz gibi. Alıyorum tahtaları. Gördüğünüz gibi bir sürü tahtamız oldu. Şöyle yapalım. De şöyle. Şuradan bir de kürek yaptık mı? Tamamdır. Şöyle kazalım bakalım. Nerelere gidebileceğiz. Durun veya arkadaşlar. Şöyle yapayım ben en iyisi. Bir tane de balta yapalım. Tamam, şunu da keselim. Şimdi arkadaşlar Hexxit bir mod paketidir dediğim gibi. Hop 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 hop. Oyun oyun oyun. Vurma vurma, oç vurma. Görüyorsunuz değil mi? İskelete binmiş. Şerefsiz. Şerefsiz. Evet arkadaşlar, bu en sevdiğim özelliklerinden biri de budur arkadaşlar. Yani çok kolay. Maden bulmanız çok kolaydır gördüğünüz gibi ve M'ye bastığınız zaman karşınıza bir map gelir. Bu map'te sağ tıkladığınız zaman istediğiniz bir yeri işaretlersiniz. Mesela atıyorum arkadaşlar. Şu taraflarda bir şeyler var. Gördüğünüz gibi bak, bir kule. Kuleye işaretliyorum mesela. Kule diye. Enter, enter. Buraları ellemenize hiç gerek yok. Direkt size enter yapıp gördüğünüz gibi işaretledim ve map'te sağ üst tarafta. Map'te gözüküyor. Şuradan birazcık taş toplayalım. Şu demirleri alalım. Çok fazla maden inmenizi tavsiye etmem. Sadece o kalelere gidip fethedin arkadaşlar. Yani tek diyeceğim bu. Şimdi kendime demir kılıç yapacağım ve kaleye gideceğim. İlk katından bir şeyler çalabilirsek iyi. Çok eğlencelidir yani. Bunu hele arkadaşlarınızla oynadığınız zaman ayrı bir eğlence olur yani. Ayrı bir şey. Yani normal Minecraft'tan kat kat daha iyi bence. Tabi size göre normal Minecraft daha iyi olabilir.
Bir de şu demirleri pişirmemiz lazım. Onun için de bir de ocak. Şöyle yapalım. Maden bulmak aşırı kolaydır yani. Şöyle bu taşların üstünde diamond bile bulabilirsiniz. Öyle söyleyeyim ben size. Diamond bile çıkabilir yani bu Aha bakın. Altın çıktı. Ondan sonra bakın kızıl taş. Şunlar neymiş ki? İlk kez görüyorum, Allah Allah. Şuradan craft'ımızı alalım, oraya doğru gidelim. Zaten oraya doğru gidecektik. Ses çok yüksek herhalde arkadaşlar. Ben o sesi bir kısayım. Ses çok yüksek. Benim sesimi zar zor duyuyor olabilirsiniz. Kusura bakmayın. Şimdi kıstım. Şu tabi bunlar ne ya? Bunları ilk kez görüyorum. Ayı falan. Ne ya? Ha, domuz. Domuz herhalde. Pik yazması lazım. Bakın altın. Görüyor musunuz? Demir. Demir. Bir tane demir. Şimdi şunları ısıtalım diyeceğim de şurada önce karların arasında bir kule varmış. Oraya gidelim. Ha, bir de bir şeyden bahsetmem lazım. Şu kemik arkadaşlar. İçinden kemik çıkıyor, tamam ya. Yani fosil gibi bir şey. Ya ben öyle biliyordum. Ben kırdığımda kemik çıkmıştı. Aynen. Ok çıkıyor, kemik çıkıyor. Şansınıza ne çıkarsa artık.
Da çıxabilir. Yəni.
Onun gibi bir şey bok da çıkabilir yani. Oo. Allah. Allah, görmedim ha. Yeminle korktum ha. Şu tarafta bir tane kule var demişler ama ve lakin kule nerede? Yere doğru kuleler var. Tepeye doğru kuleler var. Buz kulesi falan var. Bunların hepsini diğer serilerimizde görürüz arkadaşlar. Bir de bu gördüğünüz şey çamurun içinde bir maden. Onlar da herhalde kürekle kesiyoruz. Tam bilmiyorum onları. Onları hiç kesmedim. Kule olması lazım ama kule değil herhalde ya. Böyle kule gibi gözüktü haritadan ama. Allah Allah. Tam üstündeyiz şu an. Bakayım bir map'e. Aa, şurada bakın. İlerledikçe bir şeyler ortaya çıkmaya başlıyor. Bakın. Şurada bir şey var. Ve mesela işaretlediğiniz bir yeri silmek için üstünü, ha daha gelmemişiz. Bakayım. Ha, gelmişiz ya. Ha işte bakın bakın, tamam. Gör. Ana. Kuyu.
Şunu kıralım da bakayım içine bakayım. Böyle gizli gizli şeyler çıkabiliyor. Bakayım. Chest falan yok arkadaşlar. Bazen çıkabiliyor ya. Yani bilmiyorum da. Kaleler falan var yani. Aşırı güzel arkadaşlar. Çok seviyorum. Siz sileceksiniz. Üstüne tıklıyorsunuz. Delete'ye basıyorsunuz. Ve ikiden fazla yer işaretleyebiliyorsunuz. Mesela burasının ne olduğunu bilmiyorum. Gemi falan var. Böyle küçük tekne sal da olabiliyor. Büyük büyük gemiler de olabiliyor. Yani o sizin şansınıza kalmış. Şuraya öyle iş dur. Durun. Şuraya kule diyelim. Buraları ellemenize gerek yok. Şurada köy herhalde. Koy. Öyler çıkmıyor çünkü. Biraz da hastayım arkadaşlar. Sesim kötü geliyorsa kusuruma bakmayın. Ben şu demirleri bir eriteyim. Benim skinim yoktu ya, Allah Allah, demek ki varmış. Ah, tahta küreği yakmayalım. Isınana kadar şuralardan ağaç falan toplasak aslında. Bunun kırma şekli ağacınızın boyutuna göre falan değişmez arkadaşlar. Bunu kırma süreniz. Mesela üst üste iki tane odun koyun. Mesela göstereyim. İki tane odun koyun. Kırma süreniz yine aynı olacaktır. Gördüğünüz gibi. Yine çok geç bir şekilde kırıyor. Mesela elimizle koyduğumuz için gelmedi. Bir de baltayla kırdığımız için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tövbe yarabbim ya, Allah Allah. Bende böyle bir skin yoktu. Kim yaptı bunu ya? Bir ara bilgisayar bir arkadaşla oynuyordum da onun yapacağını sanmam ya. Belki o şerefsiz yapmıştır. Tam emin değilim. Şimdi demirden şimdi durun ya, çubuk varmış. Yanlış yaptık. Evet, demir kılıç. Demir kılıcımız da geldi. Son demir de ısınıyor. Biz şunu kıralım. Şunu da aldık mı? Tamamdır. Tamamen bitti. Şimdi şu demirleri atalım. Şunu elimize alalım. Yemek falan da yok ya. Nasıl gideceksin oraya? Köye gidiyoruz. İnşallah köydür yani.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun sen yarrağımın kafası?
Köydür ama yani şey köydür yani. Köylülerin köyüdür. Şey köyleri de var çünkü. Tam köy denemez ama kalenin içinde. Böyle surlarla çevrili. Orada bir tane boss var arkadaşlar. Onu kestiğiniz zaman bir tane kemik düşüyor. O kemikle kendisi... Aha işte. Ha. O kemikle kendisi iskelet askerleri falan çıkarabiliyorsunuz.
İskelet sesi geldi. İskelet kapısını kırmışlar. Ayıp değil mi ya? Ayıp ya. Ayıp ya, ayıp. Ayıp ya. Bu yere doğru mu anlamadım. Aha, iskelet sesleri falan geliyor. Bunu Allah Allah. İskelet hem de kılıçlı. Biz buradan girdik mi çıkışımız yok mudur yani? Bunu mu ima etmeye çalışıyorsunuz bana ha? İlla bana bir tane düğme yaptıracaksınız yani ha? Arkadaşlar hazır mısınız? Girdik. Buradan niye çıkılmıyor ya? Allah! Arkadaşlar burasını ilk kez görüyorum ya. Arkadaşlar vallahi ilk kez görüyorum böyle bir yer. Şu an çok şaşkınım yani. Şuradan kömür toplayalım da bir meşale yapalım. Önümüzü göremiyoruz. Sanırım bu kadar meşale ve kömür yeter. Şunda çubuk yok. Ha var. Ama durun, yanlış koyduk. Ha işte şu Darkness Essence gelmiş. Şu an çok iyi arkadaşlar. Bu asa falan yapmanızı sağlıyor. Şurada varsa göstereyim. Asa. Neyse arkadaşlar göstermeyeyim. Asa yapıyorsunuz mesela arkadaşlar. Bu asalarla uzaktan uzaktan zombilere, rakiplerinize falan hasar verebiliyorsunuz. Bu özelliği çok iyidir. Yani ben çok seviyorum. Böyle can çalma falan özelliği var bu Darkness Essence'in falan yani öyle çok güzel şeyler var. Yalnız o tuzaklı kaleyi ilk kez görüyorum. Harika olmuş yani. Allah. Vurma vurma vurma. Vurma annesiz, vurma vurma annesiz. Annesiz. Yanında oklar. Şu canı aldınız. Vallahi korktum ha. Tuzaklı muzaklı. Allah. Buraya yapmışlar. Tam da düşüyordum ha. Beyler çok çok dikkatli olmamız lazım.
Şuraya koyduk mu? Anam. Aa, aha vallahi binmiş üstüme. Ana oturuyor oturuyor. Al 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 al. Yürü git lan. Şerefsiz. Allah kaç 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 kaç. Allah kaç ha. Creeper. Creeper. Şunu yapmayı unuttum. Bura nere? Aha chest. Oo. Oo, taş kılıç, kalkan, alevden çehre. Yalnız öleceğiz açlıktan. Açlıktan öleceğiz. Arkadaşlar vallahi kusura bakmayın gerçekten. Ölmek istemiyorum. Buna basmak zorundayım. Ama bir daha söz yapmayacağım. Yemek falan bulalım. Şu Allah'ın cezası spamlanıyor mu burada? Şunlar bir yansın. Allah'ım. Yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin lan. Sizinle mi uğraşacağım lan? Ve kalkanımız olduğu için de çok şanslıyız. Bu arada onu da söyleyeyim. Kafama atlama şerefsiz. La İbo.
La İbo.
Oğlum şu an hayret ediyorum ya. Şunu. Oğlum o hala kapıyla geliyor. Yuh lan. Vay hayvan. Nerede spawnlanıyor bunlar ya? Şurada da itemler var lan, korktum lan. Kılıç bitmek üzere. Allah. Allah creeper. Patla patla patla. Adamsın creeper ya. Adamsın creeper. Creeper'lar bu yönden işinize bayağı yarar. Allah. Allah. Öldü lan. Öldü lan. Geber lan seni pislik. Ana water essence düşmüş. Birbirleriyle savaşıyorlar. İnanılmaz. Arkadaşlar. At, at şunları at.
Dal dal dal. Dal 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 dal. Dal. Dal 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 dal. Dal dal dal. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Allah. Abi yapma ya. Lan öldük la. La la. Öldük ya. Abi ya. Gece olmuş ya. İşe bak ya. Aa, kestiğimiz ağaç. Al işte ya. İşaretlediğimiz yerlerde oraya yardıralım bence. Şurada. Allah Allah. Bence buraya yardıralım. Yardır abi, yardır. Yardır. Yardırsana lan. Yardır lan. Lan koş. Lan. Lan. Koş lan. Allah'ın cezaları, yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin lan. Oyun oyun oyun, Allah cezanı versin. Kaç la kaç. Kaç la. La. La İbo orada yol gibi. Yol gibi yol.
Yol gibi var ya, yol gibi.
Kaç la. Ama düşme, ölürsün onu. <laughs> Onu bilmeyen yoktur herhalde. La İbo. Yardır. Yardır buradan yoksa. Allah Allah, gelme gelme. Gelme anne, annesiz annesiz. Annesiz şerefsiz annesiz. Oğlum biz bunu öldüremeyeceğiz. Kafama kafama atlıyor hayvan oğlu hayvan. Allah'tan temizledik şuraları da, durun gidelim. Hı. Arkadaşlar ben çok korktum oradan ya. Vallahi tuzaklı falan. Çok sıkıntılı yani. Çok sıkıntılı yerler buralar. Buralar çok sıkıntılı. Yukarı çık var mı lan aslında? Yukarı çıksak. Ana vallahi et bulduk ha. Bir dakika. Kusura bakmayın. Ana. Keşke gelseymişiz lan buralara. Hiç haberim yok ha. Ay, direkt aşağı indim ben. Bu tuzaklı falan ya. Çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı bir yer bura. Meşale varmış. Ben de nasıl aydınlanıyor diyordum tam. Oy, şu an çok tırsıyorum.
Şu an çok tırsıyorum. Burayı da yapmışlar. Ayıp denen bir şey var. Ya madem yapıyorsun. Orada chest var. İtemleri almaya gidiyorum ben şu an. Allah Allah. Allah. La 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 la. La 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 la. Allah. Oğlum fena atıyor lan. Allah troll mrol yapacaktık. Adam bizi trollüyor lan. Oğlum adam her hafta tutuyor lan. Başlarım lan senin gibi iskelete. Aha vallahi öldürdük ha yumrukla. Allah ne verdiyse. Allah'ın cezası. Allah'ın cezası. Allah oğlum. Kim kapattı lan? Şerefsiz kafama atlıyor. İmansız pislik. Hemen meşaleyi al. Ya lamba senin ne işin var be? Allah. Beyler. Beyler dalmam lazım benim bu nelere. Yoksa öleceğiz valla. Şerefsiz. Aha öldü. Dal. Vallahi öldürdük. Şaka maka. Beyler iyice tırsmaya başladım çünkü aha işte. Allah mezarımızı bile dikmişler ya. Allah. Al şu demiri. Wheatley Skeleton tarafından ne yapıldı tarafından? Tövbe yarabbim ya. Allah'ın cezaları. Allah'ın cezaları. İskelete binen Sherlock kim abi? Ana. Dur lan şunu at. Dur la diamond var, diamond. Şu lambaya at. Düğmeye at. Şunu at. Kapıya at. Heh. Kapı. Kapıyı kırdın. Allah gelmeyin. Gelmeyin abi. Abi gelmeyin, özür dilerim. Abi özür dilerim. Geberin lan. Geberin lan. Ağzına tükürdüklerim. Abi iyice tırsmaya başladım. Daha kaybolduk herhalde. Bir dakika bile ben buraya çıkmadan önce şuradan. Şurada bir yer var. Bir dakika ben nereden geldim? Allah'ın cezası. Ben buradan geldim.
Şuradan da yukarı çıkılıyor, buradan da çıkılıyor. Burada bir şey yok diyecektim tam. Varmış lan bayağı bir şey. Aha chest valla. Kurabiye. Şunu koy karpuza. Karpuz. Hiçbir şey göremiyorum. Şuradan aşağı inelim. Şuradan yukarı çıkalım. Nereden çıkıyoruz ha? Zombi falan var. Tırstım ben. Bir de şuradan bakalım bir. Buradan da bir yer var. Burası neresi lan? Anam yarasaymış lan. Ana. Hayır lan bir dakika, bu başka bir şey. Bu başka bir yer. Neyse biz şuradan yardıralım en üstte. Ana çıkışı var sandım lan, yokmuş. O zaman oradan gideceğiz. Tek seçeneğimiz. Aha. Şurayı kır lan. Alüminyum. Dur la. Abi. Başlarım lan böyle işe.
Ya sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Şeyin de şeyin de ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Arkadaşlar zaten zaman da bayağı dolmuş. Hazır crash vermişken son kez bir şeyden de bahsedeyim arkadaşlar. Minecraft videoları bol bol montajlı olacak. Yani sıkılmamanız da eminim, yani sıkılmayacaksınız. Bol bol montajlı olacak. Hatta bir tane Minecraft videosu çekmiştim. Maalesef video silindi arkadaşlar. Yanlışlıkla sildim. Ben sildim maalesef. Dınının, dınını. İşte bol bol montajlı olacak. Öyle söyleyeyim ben. O 27 dakikayı aşmışız. Bir de hangi oyunlar dedim, bahsettim. Zaten söylemişimdir büyük ihtimal hangi oyunların geleceğini arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben daha fazla size gerek yok. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayalım.